Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BS'de 0 başlıyoruz. Öyle değişik içerikler olsun diye biraz daha BS atarım. Günlük hediyemizi alalım. Ve bu bir seri olacak, bundan sonra her gün BS atacağım. Dükkan çok kasıyor, sizde de böyle mi? Yeni karakterimizi aldık. Jessie sizce güzel bir karakter mi? Şimdi de yeni karakter açmaya başlıyoruz. O Poco iyidir. Şimdi karakter seçelim. Ne seçsem? Ben Daryl oynayacağım, siz olsaydınız ne oynardınız? Hesaplaşmayı seçip maçlara başlayalım. Sonunda maça giriyoruz. Girmeden önce beğenip abone olur musunuz? Çok bekletiyor bu ekranda. Hadi be abicim, çok bekledik. Şükür kavuşturana başladık. Gel bakalım El Primo. Gel buraya, kaçma. Piyu piyu. Öldün, siktir git. Ala beta, öldürdüm seni. Neyse, artistlenmenin sırası değil. Düzgünce oynayıp kazanalım. Çakal bana gelmeye çalışıyor. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Bekle geliyorum oğlum. Q. Ha ha ha, ala beta öldürdüm, adam ol. Neyse, artistlenmenin sırası değil, ölmeyelim. İyi gidiyoruz. Enayiler yükleri almamış. Neyse biz gidip toplayalım enayi yükü sonuçta. Enayi yükü baldan tatlıdır. Piyu piyu. Hım, adamlar nerede acaba? Of, çok sıkıldım, adam yok amk. Vay oç internet. Gel buraya Brock, kaçış yok. Piyu piyu piyu. Şöyle atalım, havalı olalım, ala beta ben kazandım. İkinci maça hızlı bir şekilde geçelim bakalım. Oyun çok bekletiyor. BRAWL Star hediyesi acaba efsanevi çıkar mı? Çekti oyun bize resmen. İkinci maça geçelim hızlıca. Bekliyorum, bekliyorum ve yine bekliyorum. Şu ekranda niyeyse çok uzun süre kalıyor. Bekliyorum, bekliyorum ve yine bekliyorum. Şükür kavuşturana başladık, Allah'a şükür. Bismillah. Gel buraya kutu. Piu piu fiu. Gel buraya Jessie. Kaçaman kurtulaman. Allah beta ben kazandım. İçeriye dalalım ya Allah bismillah diyerek. Allah beta öldürdüm seni. Enayi yükü baldan tatlıdır. Hemen alalım şu yükleri. Kaçalım yoksa öleceğiz. Kaçtık ağla beta. Hım, sıkıldım. Kaçaman kurtulaman, gel buraya. Piyu piyu. Gel buraya, seni öldüreceğim. Kaçma lan şerefsiz. Kaçtı ibne. Bekle sen ibne, seni bulacağım oğlum. Gel buraya, kaçaman kurtulaman. Uğraştırma, gel yanıma öl artık. Şimdi siktim seni. Ağla beta öldürdüm seni. Ha ha ha. Çok sıkıldım, ayağıma gel öl. Neredesin ölüm, aramaktan bıktım.
Çık artık ortaya, azıcık döveceğim sadece. Of, ara ara sıkıldım. Çık artık ortaya, azıcık döveceğim sonra lobiye yollayacağım. Hala etrafta yok. Delireceğim, çık artık ortaya. Bu çocuk halen niye yok, çok sıkıldım ya. Ara ara hal oldum. Çık artık ortaya. Pezevenk ibne bir saattir buradaymış puşt. Öl artık. Al sana Hacı Bekir lokumu. Ağla beta, öldürdüm seni. Hız kaybetmeden öbür maça geçelim. Şöyle güzel bir şekilde kupalarımızı alalım. Hızlı bir şekilde ana ekrana gidelim. Yeni maça geçelim. Çok bekletiyorsun oyun. Geldik ölüm yerine bir saat bekleyeceğiz. Of, yüklenmiyor amına koyayım. Elhamdülillah geldik. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Ha ha ha, ağla Cesi, öldürdüm seni. Gel Primo, korkma. Gel bakalım kimin taşağı daha büyük görelim. Yanlışlıkla ulti attım amk. Sinirlendim, öl. Öl artık amk. Ha ha ha, ağla beta, öldürdüm. Aha enayi yükü. Enayiler yükleri almamış. Enayi yükü baldan tatlıdır. Hızlıca kutuları kıralım. Gel Barley şekilli şu küllü öldürelim. Çok şekilli şu küllü öldürdük maşallah. Aha bir enayi yükü daha. Hızlıca alalım. Enayi yükü baldan tatlıdır. Şimdi adam bulak. Aha çakal ayı orada. Gel bakalım ayı. Kaçma şerefsiz ibne. Kaçaman kurtulaman. İşte yakaladım seni. Ağla öldüm. Aha hesaplaşmaya kaldık. Hemen bulalım şu adamı. Neredesin amk? Aha buldum seni Brock. Gel şekilli şu küllü öldürelim. Ağla beta, kazandım. Hızlıca öbür maça geçelim. Güzelce kupalarımızı alalım. Hızlıca ana ekrana gidip maça geçelim. Yeni maça geçerken lütfen o kadar emek veriyoruz, beğenip abone olur musunuz? Abi anlamıyorum oyun niye bu kadar bekletiyorsun, haydi yavamk. Öldük beklemekten. Şükür kavuşturana. Bismillah diyerek başlayalım. Gel bakalım kimin taşağı daha büyük, benimki daha büyük ama neyse. Ağla öldüm. Şu enayi yükünü alalım. Gel buraya Pocofiyu. Piçu piçu. Ağla öldüm. Şu enayi yüklerini de alalım. Şurada biraz daha enayi yükü var. Enayi yükü baldan tatlıdır, hızlıca alalım. Şimdi adam aramaya gidelim.
Öldün ağla beta. Gelin buraya bakalım kimin taşağı daha büyük. Fiu. Piku piku. Efektler nasıl ama? Aha gel buraya Brock. Piku piku. Aha kaldık hesaplaşmaya, gel buraya Jackie. Vay oç internet. Gel artık amk. Yanlış attım ultiyi. Sinirlendim, gel hemen buraya. Yani ne gerek vardı bu kadar kaçmaya. Ağla beta, ben kazandım ha ha ha. Çok iyi ilerliyoruz. Hemen öbür maça gidelim. Oo, Star hediyesi acaba efsanevi çıkar mı? Yaptı oyun bize. Hızlıca öbür maça geçelim. Umarım fazla bekletmez. Oh çok bekletiyor. Çok sıkıldım, başla artık. Şükür başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Gel buraya Jesse, seni öldüreceğim. Piu. Öldün ağla beta. Gel götün yiyorsa. Fiu. Haha ölecek. Lan öldüm ammeke, kolum yok sanırım, sinirlendim, intikam alacağım ama alamayacağım. Of, kazanma serisi bitti. Hızlıca öbür maça geçelim. Of umarım çok bekleyemeyiz. Hızlı geçir artık amk. Çok yavaşsın oyun. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Gel buraya Shelly. Kaçtı ibne. Seni bulacağım oğlum. Neyse yükleri kırıp güçlenelim. Bekle geliyorum Shelly. Ha ha ha. Gel Jackie. Öleceksin ağla beta. Vay oç internet. Oç internet. Öleceğim barlı ağla. Ha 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 öldün ağla beta. Hesaplaşmaya kaldık. Adamı bulalım hemen. Neredesin ölüm? Gel buraya Jesse. Ağla beta, ben kazandım ha ha ha. Hızlıca öbür maça geçelim.
Kupamızı alalım.
Arkadaşlar çok emek verdim, bu beğeniyi çok görmeyin. Hepinizi çok seviyorum, iyi ki varsınız.